Şimdi e, playoff maçında, playoff'un ikinci maçında e, Şampiyonlar Ligi'ni garantileyip e, inşallah hem futbolumuzla hem de skorla e, taraftarımızı da mutlu edip e, bu sene de Şampiyonlar Ligi atmosferi yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. E, dediğim gibi bunun için de hazırlıklarımız e, sürüyor. İnşallah elimizden geldiği gibi, geldiği kadar e, güzel bir performans sergileriz ve hak ettiğimiz e, yerde Şampiyonlar Ligi'nde yer alırız. Ben bunu geçen de dedim, sağlık durumumla şu anda e, hiçbir sıkıntı yok. E, bir ilk maçtan önce, ilk e, sezon maçından önce idmanda bir e, kaza geçirdim, küçük bir kaza ama e, onun haricinde dediğim gibi sağlık durumumda hiçbir sıkıntı yok. Hatta çok iyi e, hazır, yani çok hazır bir durumdayım. O yüzden de e, yani yarınki maçı sabırsızlıkla bekliyorum. Ben böyle görüyorum. E, şimdi son senelerde e, özellikle kırdığımız rekorlarla birlikte bir tabii ki bir beklenti oluştu. E, tüm camiada ama aynı şekilde tabii takım içinde de e, en azından yani Mertens, Icardi gibi oyunculardan bahsettiğimizde e, onlar bile belki e, böyle bir rekoru hiç daha e, yaşamamıştı. E, biz de tabii bu için işine dahiliz. O yüzden e, belli bir beklentiler tabii kurduk. E, haklı yere de e, özellikle taraftarımız bizi bizden bunu bekliyor ama e, şimdi şöyle, Beşiktaş maçını tabii çok geride kaldı aslında, konuşmak istemem ama e, geçen sezonun şampiyonuyla geçen sezonun e, kupa kaldıranı kaldıran takımı e, eşleşti. Yani aslında ben biraz şu yönden bakıyorum. O geçen sezonun e, kupası. Bu sezon e, aslında e, Hatay maçıyla birlikte başladı bizim için. O yüzden de yani bir tabii e, Bern maçında istediğimiz skora ulaşamadık. E, ama bu platformda, bu seviyede e, dediğim gibi beklentileri tabii biz kendimiz bu yükseklere kaldırdık ama e, olabilecek şeyler. İnşallah olmaz. E, Benim için de açıkçası e, takım arkadaşlarım için de geçerlidir inşallah. E, Yarın belki de sezonun şimdiden, yani sezon daha e, demin dediğim gibi yeni başlamasına rağmen belki en önemli, en önemli maçına çıkacağız. Bunu da e, inşallah tüm takım arkadaşlarım da biliyordur, anlamıştır. E, ona göre de yarın e, cevabını sahada vereceğiz.